Hatice ile teyzem yok değil mi Fidan?
Yok çıktılar dedim ya enişte.
Dayım nerede?
Balkonda.
Tamam.
Neymiş bu kadar acil önemli anlatmak istediğin şey?
Çok önemli dayı.
Ne o kabadayı? Takmışsın gözlüğünü. Ağladın mı sabaha kadar?
Tam olarak öyle değil dayı.
Lan sen kafayı mı yedin?
Yedim vallahi dayı.
En azından bunu itiraf ettin.
İtiraf etmek istediğim daha önemli bir şey var dayı.
Ne gibi bir şey?
Çok kötü bir şey.
Ne yapmış olabilirsin sen? Kötü bir şey.
Dayı, bu dünyada beni anlasa anlasa bir tek sen anlarsın.
Oğlum söylesene.
İşte nasıl söyleyeceğim onu bilemiyorum.
Ben sana nasıl söyleteceğimi biliyorum da. Yorma beni.
Ben dün gece bir kadınla oldum.
Ne yaptın?
Bir kadınla oldum.
Kalk lan kalk. Kalk otur şu sandalyeye. Otur şu sandalyeye, doğru dürüst anlat. Kalk. Kadın kim?
Cemre Hanım. Ay ay ay.
Lan sen ne yaptığının farkında mısın?
Dayı, ben en iyisi sana silahını getireyim. Sen hiç yorulma. Bana sık. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.